Benim adım Cevlan Şirmehmet. İstanbul Ticaret Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. 9 senedir Türkiye'de yaşıyorum. Şu anda elimde gördüğünüz ve Çin'den bölücü bayrağı diye nitelendirdiği bu elimdeki fotoğraf annemin fotoğrafı. Çin Nazi toplama kamplarda tutuklu olan, şu anda karanlık zindanlarında işkence çekiyor olan annemin fotoğrafı. Annem Süreyya Tursun 56 yaşında. 30 seneli devlet memuru. Çin Ticaret ve Sanayi Bakanlığı'nda muhasebeci olarak çalışıyordu. Çok iyi derecede Çince biliyor. Çin yasalarını biliyor. Ancak Türkiye'ye gelip beni ziyaret etti diye, benim okuduğum okulu ziyaret etti diye Çin rejimi tarafından toplama kamplara eğitim vereceğiz diye alındı. Ne eğitim veriyorsa artık ben de hiç bilmiyorum. Yani bir emekli olmak üzere olan bir kadını, çok iyi derecede Çince konuşabilen, yüksek lisansı mezun olan bir kadını neyi eğiteceksiniz ben onu bilmiyorum. Bugün bizimki Çin konsolosluğunun önündeki 10. günümüz. Burada nöbetteyiz. Tek nedenimiz Çin konsolosluğuna ailemiz hakkında, Çin Nazi toplam kampları tutuklu olan sevdiklerimiz hakkında dilekçe vermek ve onların serbest bırakılmasını talebinde bulunmak. Ancak bugüne kadar hiçbir yetkili çıkıp karşımıza çıkıp dilekçemizi kabul etmeye cesaret edemedi. Eğer ki varsaydı onların bir suçları çıkardı bize suçu bu derdi. Ancak 10 gündür hiçbir şey yok. Sadece bize bir iftiraları var. İftirada bölücü bayrak taşımayı bırakın diyor. Yani elimizdeki şunu taşımayı, bu bölücü bayrakmış. Bu bir döviz. Annemin fotoğrafı var üzerinde. Sadece Çin'den annemi serbest bırakmasını talep ediyorum. Ancak Çin bunu bırakıp Çin'den özür dileyerek, suçumuzu kabul ederek sosyal medya hesabımızda paylaşıp onun postun linkini Çin konsolosluğunun bize verdiği adresi gönderdiğimiz takdirde bizimle karşımıza çıkıp bizimle görüşebileceğini söylemiş. Ancak şunu diyorum Çin rejimine, ta ki ailemiz özgürlüğüne kavuşana kadar biz buradayız. Mücadelemize devam edeceğiz.